Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Grundig tablet var. Modeli YTB 790. Cihazımız arızası şu an cihaz çalışmıyor, açılmıyor. Cihaz açılmıyor. Önce cihazımızın bataryasını kontrol edeceğiz. Şöyle bir çok da rahat açıldı sayılır. Şu an taktırarak bu şekilde çok rahat açıldı kapağımız. Şimdi burada yapacağımız iş batarya voltajını kontrol etmek, bataryanın durumuna bakmak. Ölçü aletimizi alalım şöyle. Biz ilk başta bunun USB girişinden şarjını denedik ama cihaz açılmadı. Şöyle yapalım. Şu an cihazda 3.5 volt bataryasında voltaj var. İlk önce tekrar bu USB'den kontrol edelim. Şarj alacak mı? Açılacak mı? Ondan sonra işlemlere bakacağız. Cihaz USB'den almıyor. Genel tabletlerin arızası bu şekilde oluyor bazen. Hiç açılmıyor. İlk kontrol edeceğimiz yer zaten batarya. Bu şekilde olmalı. Şöyle bir uç noktası var. Şimdi bu cihazların bazılarında şöyle 5 voltluk şöyle bir giriş oluyor. Şöyle göstereyim. Şu 5 voltluk girişten tekrar bir voltaj denemesi yapalım. Olursa yani işte bunu işte tamire götür, işte batarya değiştir vesaire gibi sorunlar olmadan da çözebiliriz. Bir bakayım ben şimdi. Şöyle bu şekilde 5 volt 2.5 amper gibi şarjımız var. Önce bunu bir deneyelim. Açılırsa arızamızı bu şekilde basit bir şekilde gidermiş olabiliriz. USB girişinden değil de 5 voltla buradan da halletmiş olabiliriz. Muhtemelen.
Evet. Dediğimiz gibi oldu. Cihaz şu an şarj alıyor. Evet arkadaşlar. Bataryamız zaten boştu. Şu an şarj alıyor cihaz. Şarj almaya başladı. USB'den şarj almayan cihazınızı tabletlerin ve bu tarz cihazların 5 volt girişinden voltaj vererek de çözüme kavuşturabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyoruz.